Arkadaşlar bir Squid Game şekeri yaptık. Şimdi şöyle gözüküyor. Şimdi bakalım, yarım ay şeklinde yaptık. Şimdi böyle çıkartmaya çalışacağım. Çıktı. Çıkmıyor. Birazcık daha yapmamız lazım. Sanki yarıştaymış gibi hissediyorum kendimi. Hani olur ya, izlemişsinizdir Squid Game'i. Ondaki gibi, o yarıştaki gibi hissediyorum resmen. Hemen şöyle iğneyle. Aha, burası da çıktı. Burası da gitti. Arkadaşlar ben çıkardım. Siz de yapın. Çok eğlenceli. Siz de çıkartın.